Arkadaşlar merhaba, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Raid Shadow Legends Ma'Shalled incelemesi yapacağız arkadaşlar. Elimizde çok güzel efsanevi bir hero var. Ma'Shalled'i inceleyeceğiz arkadaşlar. Ma'Shalled bildiğiniz gibi hem arenada hem Clan Boss'ta, zindanlarda, Doom Kalesi'nde her yerde kullanabileceğimiz çok güzel bir hero arkadaşlar. Kalıntıları ne şekilde olmalı, neler kuşanmalıyız? Bunları söyleyeceğim arkadaşlar. Elimden geldiğince tabii ki. Bu arada çok güzel iki tane hesap çekilişimiz vardı. İkisinde de 7'şer 8'er tane vezirli, zaviyalı, badelli birçok efsanevi, turundalı çok güzel hesapların çekilişi vardı. Bu çekilişimiz sonuçlandı. Videonun sonunda çekilişin sonucunu merak eden arkadaşlarım çekilişin sonucunu kanıtlı olarak, videolu olarak görüp kazanan kişiler de bana Instagram'dan dönüş yaparlarsa hesaplarını kendilerine teslim edeceğim arkadaşlar. Çok beklemeden incelememize başlayalım. Öncelikle kalıntılardan başlayalım arkadaşlar. Kalıntılarımız ne şekilde olmalı, neler kuşanmalıyız, nelere dikkat etmeliyiz, onlara bakacağız arkadaşlar. Bu Hero'da şu an kuşandığımız istatistikler bu şekilde. İsabet 291, kritik oran 90. Kritik hasarı gerçekten çok çok az. Bu hero'nun çok çok fazla olması gerekiyor. Saldırısı, atağı çok fazla olması gerekiyor. Tamam, bazı yerlerde ölmemesi için defansı hemen hemen ideal ama orta seviye bir kalıntıyla bu şekilde kasılmış bir hero. İsabet 250'den fazlası, 200-250'den fazlası çok da gerekli olmuyor bu hero için. Gerçi hani hızı da zaten ekstra turlarla, hızıyla da zaten bütün dezavantajları verebilecek bir hero. Ardından kritik demeci 250 ve üzeri olması gerekiyor. Kesinlikle kritik oranını da %100 yaparsanız çok çok iyi. Hızı da 250'de gayet ideal olacaktır arkadaşlar. 4000'de de hasarı olursa tadından yenmez. Gerçekten çok da güzel, kullanışlı, her yerde işinizi görebilecek Joker niteliğinde bir hero olacak arkadaşlar. Kalıntılara baktığımızda şu an yüzüğünde HP defans atak var. İyi, hemen hemen. Burası kesinlikle kritik demeç olması lazım. Kesinlikle. Bunun altı 5 yıldızlısı, epik, efsanevi o tarz bir tılsımla gerçekten kritik demecini güzel bir şekilde arttırabiliriz. İsabeti 4 yıldız. Şu an hani örümceği biraz daha kasıp biraz daha geçip buraları 5 yıldız 6 yıldız güzel kalıntılarla isabetini, direnç de olabilir, isabet de olabilir. Ama bana sorarsanız bence direnç olabilir burası. Eldiveni burası hani diğer kalıntılarda kritik oranını yakalayamadığınız takdirde tamam, kritik oran burası olabilir ama %60 bir kritik oran en fazla zaten 6 yıldızda kritik oran %60'a kadar çıkabiliyor. Alt istatistiklerinde kritik demeci 20, 25, 10, 15 o tarz yakalarsanız gayet güzel olacaktır.
Göğüslüğü defans veya atak öneririm arkadaşlar. Burada isabet, hani ben şahsi olarak düşüneceğim. O şekilde olabilir. Hani atağını o şekilde arttırırsak çok daha güzel olacaktır arkadaşlar. Ya defans, hani diğer istatistiklerde defansını yakalayamadıysak burada defansını yakalayabiliriz ve atağını yakalayabiliriz. Botunda da kesinlikle hız olacaktır. 45 hız, 6 yıldızlı bir kalıntı kuşanırsak 45 hızda atak çok güzel, isabet iyi, kritik oran ideal. Hani bunun oranları daha yüksek olursa kritik damage alt, hani botta kesinlikle 45 hız olması lazım ve alt istatistiklerinde kritik damage, kritik oran, atak, bu tür şeylere de dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Defansı kritik damage, kritik oran gayet iyi, ideal. Kafalığında baktığımızda şöyle hız güzel. Onun dışında hiç değilse kritik damage, kritik oran, atak olması gerekiyor arkadaşlar. Silahına baktığımızda hızı güzel, HP atak. Atak HP'dense bence kesinlikle kritik oran, kritik damage işimizi görecektir. Çok hızlı iş bitiren bir hero. Hemen becerilerine geçelim arkadaşlar. Bir düşmana saldırır. Bu şampiyonu verilen hasarın %30 oranında iyileştirir. Daha sonra sömürme dezavantajına sahip düşmanlara saldırır. Çok çok güzel bir... Zaten kendi HP'sini yenilediği için buralarda atağını fazlalaştırınca gerçekten fazla bir HP ile dönüş yapılacak arkadaşlar. Tüm müttefiklere 2 tur boyunca %30 kritik damage arttırma ve %30 hız arttırma avantajı veriyor. Bu da çok güzel. 2 tur boyunca tüm düşmanlara gerçek korku ve sömürme dezavantajı verir. Sömürme olunca zaten bu hero birine saldırınca sömürmelere de vuruyor. Onun dışında sömürme olan dezavantajı olan düşmana saldırdığımızda canımızı yenileyebiliyoruz arkadaşlar. Gerçek korku olunca da direnci düşük olanlar saldıramayabiliyor. Hani bu da çok güzel bir dezavantaj. Onun dışında bir düşmana saldırır. Saldırmadan önce %80 ihtimalle hedeften tüm avantajları çalar. Çok çok güzel. Alt istatistiklerle %100 oluyor. 2 tur boyunca %100 iyileştirme azaltma dezavantajı verir. Ayrıca bu şampiyona 3 tur boyunca 2 %15 sürekli iyileştirme avantajı verir. Hiçbir avantajı olmayan hedeflere karşı hasar %50 artar. Çok çok güzel arkadaşlar. Kötü diyebileceğimiz hiçbir vuruşu yok. 1, 2, 3 gerçekten çok güzel. Aurası zindanlarda atak %34 artar. Bu da gerçekten çok güzel. Ustalığına dönecek olursak şu an savunma olarak ustalığı açılmış ama farklı bir, hani Clan Boss'ta farklı bir taktik denediğimiz için bu şekilde açık.
Onun dışında saldırıda bence miğfer parçalayan olabilir. Kritik damage'i arttırabileceğimiz olabilir. Ama kesinlikle siz mesela elinizde mesela fazla bir seçenek yoksa, yani şöyle efsanevi olarak çok fazla bir hero'nuz yoksa çoğu yerde bunu kullanacaksınız. Kesinlikle destek tarafından açmanız lazım. Şu an ekrana gelen ustalık, hani ekrana bir fotoğraf geldi şu an. Bu ustalıkta genel olarak her yerde kullanabileceksiniz arkadaşlar bunu. Bu şekilde yapmanızı öneririm. Ama onun dışında şu şekilde de kullanabilirsiniz. Bu resimdeki şekilde de kullanabilirsiniz. Onun dışında da üçüncü bir resmimiz geldi şu an. Bu resimde de arkadaşlar speed olarak, yani Clan Boss'ta hız olarak ayarladığınızda bu şekilde kullanmanızı tavsiye ederim. Onun dışında arenada çok güzel bir hero'muz. Arenada deneyelim. Ondan sonra birkaç yerde daha deneyelim sizin için. Burada bakalım. Şöyle bir takıma karşı deneyelim arkadaşlar. Arenada Ma'Shalled gerçekten güzel işler yapabileceğiniz bir hero. Kritik oran, kritik damage'i arttırdığınızda çok daha güzel şeyler yapacaktır. Bütün avantajlarını çaldı. Görüyorsunuz hızı da güzel olduğu için tak tak direkt direkt vuruyor. Gayet güzel arkadaşlar. Onun dışında her yerde kullanabilirsiniz. Zindanlarda mesela şöyle bakalım zindanlarda. Onu görelim hep birlikte. Şu şekilde bir takımımız var. Tabii ki diğer hero'lar da çok çok iyi. Ama Ma'Shalled'in de burada katkılarını birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar. Otomatikte başlayalım bu şekilde hızlı bir şekilde görelim. Ma'Shalled direkt kritik damage'imizi arttırdı. Kahin de çok güzel bir şekilde kritik oran birbirlerini çok güzel tamamlıyorlar. Kritik oran arttırmasında bulundu. Çok yakın bir zamanda arkadaşlar Kahin'in de inceleme videosu gelecek. Bu tür videolar için sizlerin desteği çok önemli. Sizler destek verdikçe daha güzel videolar gelecek arkadaşlar. Beni takipte kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Devam ediyoruz. İlerledik. Tekrar Ma'Shalled kritik damage'imizi arttırdık. Kahin ardından kritik oranımızı arttırdı. Çok güzel vuruşlar geliyor. Her birine 140 bin, 150 bin kahin vurdu. Kahin'in de çok hızlı bir zamanda inceleme videosu olacak. Belki de şu an sen videoyu izlerken bu video kanalımda paylaşılmıştır. İzlemeyi unutma. Burayı da yaklaşık bir dakikada geçtik arkadaşlar.
Şimdi ejderhaya geldik. Ejderhaya sömürmemizi verdik. Güzel ataklar vuruyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar, her dakika hani her turunda çok güzel hani avantajlar veriyor. Karşı tarafı da gerçekten güzel dezavantajlar veriyor arkadaşlar. Siz de burada ejderhada zorlanıyorsanız bir iki zehir veren hero ile çok rahat geçeceksiniz arkadaşlar. Başlangıçta buraları belli bir hero'larla, sonuna doğru da ejderhada bir iki zehirle de çok rahat geçebileceksiniz. Bunun tüyosunu da buradan vermiş olalım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoların devamı için like atalım, abone olalım. Bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Arkadaşlar öncelikle vezirin sahibini belirleyeceğiz. Çekilişi başlatıyoruz. Kazanan Cem Orbay Akkuş olmuş arkadaşlar. Kendisini buradan tebrik ediyorum. Güle güle kullanmasını. Arkadaşlar şimdi de ikinci hesabımızın çekilişini gerçekleştiriyoruz. Badel hesabımızın kazananı Koray Keleş oluyor arkadaşlar. Kendisini tebrik ediyorum.